Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu'yla birlikteyiz. Savaş abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler abi. Vakit kaybetmeden ilk konumuza başlamak istiyorum. Çok sıcak bir haftaya başlayacağız çünkü. Trendyol Süper Lig'de dev bir derbi bizi bekliyor. Beşiktaş sahasında Galatasaray'ı ağırlayacak. Maç hakkında görüşlerini ilk önce bir başlayalım abi.
Dev derbiler aslında desek daha iyi olur. Çünkü ben hiç alışkın değilim böyle 3 gün arayla 2 tane derbi oynayacak. İkisi de birbirinden önemli derbi. Tabii ki her zaman oynayacak olan ilk maç her zaman önemli maçtır. Fenerbahçe maçı sonra düşecek Galatasaray. Galatasaray bu maçtan Beşiktaş derbisinden beraberlikle bile ayrılmış olsa bana göre çok ciddi bir avantaj elde eder. Hani şimdi şu anda fikstür olarak baktığı zaman 9 puan çok ciddi bir avantaj gibi gözükebiliyor. Maç fazlasıyla 6 puan, 6,5 puan. Bunun birçok şeyi var, adlandırılması var. Ama Beşiktaş maçında Galatasaray kaybetmeden İnönü Stadı'ndan ayrı çıkmış olursa şampiyonluk için çok ciddi bir avantaj elde etmiş eder. Hatta ben onu da şöyle bir şey de söyleyebilirim. Nisan ayının sonlarına doğru şampiyonluk bile gelebilir. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Beşiktaş maçında Galatasaray yenilmezse, Fenerbahçe'nin de zorlu maçları var. Mayıslar bizim sloganı bir anda Nisan'a dönüşmüş olur o zaman yani. Ama Beşiktaş maçını kaybetmemesi şartıyla, bunu söylüyorum. Kaybetmemesi halinde bambaşka hesaplar yapılacaktır. Tabii ki milli takımdan dönen oyuncular var. Sakatlık olan oyuncular vardı. Onları bu maça yetişmeye çalıştırılıyor. Gerek Kaan olsun, gerek Yunus olsun. Milli takım Galatasaray'ın en önemli oyuncusu Osimhen'in bugün maçı var saat 19'da. Sanchez'in maçı var saat 03'te. Bunlar da sağlam gelmesi halinde Okan Hoca'nın derbiye tam kadro çıkma ihtimali çok yüksek gözüküyor. Hemen peşinden de 3 gün sonra bir Fenerbahçe derbisi var. Ama öncelikle Beşiktaş ve Beşiktaş maçında Galatasaray'ın ilk hedefi yenilmemek olacak. Galip gelmek var mıdır? Bunu takım halinde tam kadro çalışmaya başladığı zaman göreceğiz. Çıkaracağı kadro üçlü mü olacak? Savunma dörtlü mü olacak? Son maçta olduğu gibi Morata 10 numara gibi mi oynayacak? Bunlar için biraz daha zaman lazım. Bugün takımın en önemli oyuncularından Osimhen ve Sanchez gibi oyuncuların da gelmesiyle beraber bunu daha net biraz görmüş oluruz. Yarından sonra da zaten çok fazla bir şey kalmıyor. 2 tane antrenman var. Takım tamamen oturduktan sonraki, yani bir araya geldikten sonra Okan Hoca'nın ne yapmak istediğini daha iyi anlaşırız ve daha iyi anlatırız diye düşünüyorum.
Abi şimdi şöyle sormak istiyorum ben sana. Sence şu anki takımda yani hep derler ya ilk önemli maçımız ilk oynayacağımız maçtır diye ama ardından da Fenerbahçe maçında olması akıllarda da bir nasıl desem sana bir farklı bir heyecan da yaratmıyor değil. Sence Galatasaray'daki akıllar ilk maçta mıdır yoksa Fenerbahçe maçında mıdır? Yani Beşiktaş maçında mıdır yoksa Fenerbahçe maçında mıdır?
%100 Beşiktaş maçındadır. Bak 99 demiyorum, %100. Çünkü Beşiktaş maçı şampiyonluğun artık böyle tavan yapacağı bir maç. Eşik atlarsın ya böyle mesela. Orada eşiği atlamış olacaksın artık. Yani oradaki geçiş yerini fazlasıyla. Burada eğer yenilmezse bak galibiyet bile demiyorum. Berabere bile kalmış olsa çok ciddi bir avantaj elde eder. Kazanırsa zaten artık ondan sonra getirin kağıt kalem imzalayın derim ben yani. O zaman Nisan şampiyonluğu için iddialı konuşurum. Daha da iddialı konuşurum. Fenerbahçe maçı hem prestij maçı olacak hem morali çıkmış olacak. Fenerbahçe maçından sonra Galatasaray milli araya girmiş olacak. Bunda Galatasaray'ın avantajları olmuş olacak yani. Tek maç, evet, taraftar gelmeyecek deniliyordu. Taraftar da olacak. Galatasaray taraftar da olacak. Galatasaray orada yalnız yürümeyecek. Galatasaray taraftarı 2200-2300 kişi olacak. Dolayısıyla Galatasaray'ın şu anda Beşiktaş maçıyla ya da Beşiktaş maçıyla kalkacak. Beşiktaş maçı öncesi gerek primler olsun, gerek yöneticilerin yeni Kemerburgaz tesislerine gelip oradaki toplantılar olsun. Oyuncuların Cuma günü yapacağı antrenman bence Galatasaray'da çok önemli. Ama Fenerbahçe maçı akıllarda normal şartlarda olursun ama kupa maçı bence tamamen bütün konsantrasyonunu Okan Hoca'da futbolcular da Beşiktaş derbisine ayıracaklardır.
Abi birazdan tekrar derbi gündemimize döneceğim ama Galatasaray'ın gelecek sezon planlaması için ve takım içindeki planlaması için biraz da bunlara değinmek istiyorum. Barış Alper'den birazcık bahsetmek istiyorum abi. Gerçekten milli takımda oyuncu çok güzel, çok da kaliteli performanslar gösteriyor ve oyuncuya çok ciddi tekliflerin olduğu söyleniyor. Sence Barış Alper için bu sezon Galatasaray'da bir ayrılık bekleyebilir miyiz? Yoksa Galatasaray'ın Barış Alper için belirlediği veya Barış Alper'in Avrupa'ya gitmek gibi bir hedefi var mı? O da konuşulması gereken bir şey aslında.
Bir defa sondan başlayayım. Her futbolcunun Avrupa hayali vardır. Her futbolcunun mübalağasız Avrupa hayali vardır. Barış da bu hayali olanlardan bir tanesi. Geçen sene bu hayalini gerçekleştiremedi. Bu sene biraz daha yakın olabilir ama performansının üzerine koyması lazım. Milli takımda son Avrupa Şampiyonası'nda da çok iyi olmasına rağmen eleştirilmişti. Gol atamadığına dahil. Güçlü fiziği, oyun anlamında son bir aydır bir gelişme ciddi anlamda var. En zirve anında Barış'ın sıçrama yapacağını da görüyoruz ki bence bundan daha da yukarıya çıkacaktır. Ama konuşulan rakamlara baktığı zaman 40 milyon eurolardan falan bahsediliyor. Bu rakamları şu anda gördüğünü düşünmüyorum. Galatasaray'ın şampiyonluğunda kalan maçlarında daha etkili oynaması lazım. Avrupa Şampiyonası'nda grup elemeleri çekildi biliyorsun Uluslar Ligi'nde. Buradaki oynayacağı maçlarda olsun, Fransa olsun, Gürcistan olsun, Bulgaristan. Bu maçlarda da eğer bu performansını yukarıya doğru taşırsa o zaman bir rekor transfer diyebiliriz ama şu anki performansı bana göre 40 milyon euroları görecek bir performans değil. Bilmiyorum sen bana katılır mısın Eyüp yani?
Bu arada kesinlikle katılıyorum. Barış Alper'in bence eksik olduğu en önemli nokta, hani hücum hattında oynuyor ama yani son vuruşlarının ben biraz eksik olduğunu düşünüyorum. Eğer son vuruşlarını Barış Alper geliştirirse yani o zaman gerçekten değil 40 milyon, yani daha yüksek bir fiyata da gidebilir diye düşünüyorum ben.
O zaman şöyle söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu da burada son vuruşlarında çok etkisiz kaldığı için eleştiriliyordu. Tribünlerde zaman zaman tepki çekiyordu. Ama Benfica'ya gittikten sonra son vuruşlarında da çok ciddi ilerleme gördük. Bu milli maçta da gördük. Oyun anlamında da gördük. Barış'ın herhangi bir şekilde Avrupa yaparsa Avrupa'da bu gelişimini çok daha net gösterebilir diye düşünüyorum. Burada da bana katılır mısın bilmiyorum ama Avrupa çünkü çok farklı bir yer yani.
Sence Barış Alper için doğru yer neresi abi?
Doğru yer neresi bilmiyorum ama Barış'ın aklında Premier Lig var. Yani doğru yer neresidir?
Premier Lig'de gerçekten.
Yani Barış'ın aklında Premier Lig var. Premier Lig çok güçlü, fiziğe dayalı. Barış'ta bunlar var mı dersen var. Sadece bir tık dokunuş lazım.
Evet.
Yunus Akgün'ün bakın Premier Lig'de Şampiyonlar Ligi'ne gittiği zaman, oradan geldiği zaman, o antrenmanı edip geldiği zamanı düşünelim. Gabriel Sara oradan geldi, hiç sırıtmadan oynadı. O lig bambaşka bir lig yani. Alt ligi bile başka. Hele Premier Lig'se, ama Premier Lig'de Barış oynayabilir mi? Bu güçlük fiziğini sadece biraz daha dediğin gibi son vuruşlarda geliştirmesi lazım. Yoksa orta, adam geçme, ikili mücadelelerde orada olması gereken şeyleri var. Ama bunların üzerine koyması da gerekiyor. Onu da belirtmek lazım.
Abi bu sezon Galatasaray'da bir oyuncu daha var. Gerçekten ligimize bir daha böyle bir oyuncu gelir mi gelmez mi ben emin değilim. Galatasaray hem sahiplenmesi hem milli takımda yani abi golcülüğün kitabını yazmış gibi oynuyor. Gerçekten Victor Osimhen hem milli takımda atıyor hem burada atıyor. Yani işin açıkçası gerçekçi konuşmak gerekirse bana göre Galatasaray'da Victor Osimhen'i çıkardığımızda gerçekten şampiyonla oynar mı emin değilim. Ama Victor Osimhen'in yadsınamaz bir katkısı var bu takımda. Sence Victor Osimhen için Galatasaray sezon sonu bir girişimde bulunacak ama devlerle de bir yarışa girecek sonuçta. Sence Victor Osimhen için Galatasaray'daki ihtimal şu an için artmış bulunuyor mu?
Her geçen gün biraz daha artıyor ama yani burada Osimhen cephesi, Osimhen ne diyecek onu bilmiyoruz. Yoksa Galatasaray para konusunda, bonservis konusunda pazarlıklarını ve futbolcuya yakın kaynaklar, kulüpten bu konuda görüşmelerin olduğunu söylüyoruz. Her geçen gün bir adım daha yaklaşıyor ama bir adım kaç adımdan kaç adıma geldi? 100 adımdan 70'e mi geldi? 100 adımdan 80'e mi geldi? 100 adımdan 60'a mı geldi? Bunu biraz daha zaman gösterecek. Ben en son sözü Osimhen. Evet, Osimhen çok mutlu. Ama öyle teklifler geliyor ki şu anda Avrupa'nın üst düzey yani majör liglerinden ve üst düzey takımlarından 4-5 tane net teklif var. Evet, baktığın zaman kulübüne parayı yatıran alabilecek mi? O da yetmeyecek. Futbolcuyu ikna etmen lazım. Herkes şunu söylüyor. Ya ben işte 75 milyon yatırsam Osimhen alamaz mıyım? Hayır abi. 75 milyon yatırdıktan sonra bir de Osimhen cephesi var.
Abi şimdi bir şey soracağım sana aslında. Tam burada çok önemli bir şey soracağım. Sence Osimhen dese ki ben Galatasaray'da kalmak istiyorum. Galatasaray yönetimi 70-75 milyon euroyu sence Napoli'ye verir mi? Yani o oyuncuyu alır mı yani?
Biraz daha altında alır. Yani 70-75'lerin altına da inebilir. Yeter ki Osimhen kalacağım desin. Osimhen kaldıktan sonra Galatasaray için şu anda gerek yardım kampanyaları, gerek sponsorlar, gerekse Galatasaray'ın şu anda Kemerburgaz'a geçişi, şampiyonluk sonrası Şampiyonlar Ligi geliri, Bankalar Birliği'nden çıkacak olması, bütün şartlar Osimhen'le oluşur. Ha, şöyle de bir gerçek var. Evet, bir Osimhen'i aldın iş bitiyor mu? Hayır. Bugün ne diyoruz? Az önce sen satır arasında söyledin. Galatasaray'dan Osimhen'i çıkar, Osimhen sıradan bir takım haline geliyor. Çok iyi oyuncuları var. Yıldız oyuncuları da var. Yıldız aday oyuncuları da var. Ama Osimhen'siz Galatasaray gerçekten sıradanlaşıyor. Şu anda aldığı puanların kaç tanesini Osimhen getirdi Galatasaray'a, kazandırdı.
Osimhen'i alman da yetmeyecek. Osimhen'in etrafına bak Barış gidebilir diyoruz. Yunus gidebilir diyoruz. Savunmada Sanchez'in yanında bir oyuncu olabilir diyoruz. Beklerde hala sol beki yok Galatasaray'ın baktığın zaman. Dolayısıyla Osimhen'in yanına alabileceğiniz bir oyuncu Icardi gelirse Icardi ile beraber oynayacaklar. Hani bu konuda da birazcık bence endişelerim var. Osimhen'i aldın ama yetmiyor. Bir Osimhen'i harcayacağım bonservis kadar da etrafını dolduracağım bir o fiyata bir bonservis bedeli ayırman lazım. Bütçe ayırman lazım. Bunu da bekleyip görmek lazım. Barış satarsın belki o rakamlara. O bölgeye oyuncu alırsın yani iki tane. Savunmadan bir oyuncu satarsın yine aynı şekilde bir sürü talip olan oyuncular var. Bekleyip görmek lazım ama Galatasaray Osimhen hayallerini artık iyice kurmaya başladı. Hayalin de ötesine çıkmaya başladı. Gelecek sezon Galatasaray Osimhen'le Galatasaray'ı birleştirmeye başlayanlar başladı. Çünkü Galatasaray Osimhen şu anda çok başka bir seviyeye geldi. Jardel'i izledim. Canlı canlı defalarca. Galatasaray'dan ayrılışı aynı Icardi'ye benzer ailevi sebeplerden dolayı almıştı. Çok büyük golcüydü. Drogba harika işler yaptı. Gelmez denildi. Bir gecede geldi. Falcao biraz uzun sürdü. Geldi. Podolski geldi. Sneijder Galatasaray gerçekten de istediği zaman alıyor. Almasını da biliyor. Bir şekilde buluyor, buluşturuyor, alıyor. Yeter ki burada Osimhen istesin, Galatasaray Osimhen'i alır.
Abi şimdi Osimhen'den birazcık daha takımın ortasına geçmek istiyorum. Lucas Torreira'ya değinmek istiyorum. Çünkü oyuncunun abi son dönemlerde çok fazla kendi ülkesine gitmek istedi. Güney Amerika'ya gitmek istediğine dair iddialar, haberler çıkıyordu. Dün de oyuncunun menajeri Pablo Bentancur, Torreira Boca Juniors'la Dünya Kulüpler Kupası'nda oynamayı çok istiyor tarzında bir açıklamada bulundu. Sen ne düşünüyorsun? Torreira için sezon sonu bir ayrılık ihtimali doğuyor mu?
Bentancur adeta kur yapıyor. Hani böyle bazen böyle kur yapan oyuncular olur. Kur yapan işte kişiler olur diyelim. Hadi burada kimseye şey yapmadan. Adeta Galatasaray üzerinden kur yapıyor abi. Bu kaçıncı açıklaması? Geçen sene de vardı şampiyonluğa giderken. Ne hikmetse yine son 8-10 haftaya denk gele böyle bir şeyler çıkmaya başlamıştı. Galatasaray'ın geçen seneki şampiyonluğu da yine aynı Bentancur. Galatasaray Torreira'nın ülkesinde devam etmek istediğini söyledi futbola. Bonservis ücreti belirliyor. 4 milyon euro civarı falan diyor. Ne güzel ya, değil mi? Adeta kur yapıyor diyorum. Yani gel gel yapıyor burada. Resmi menajeri olmadığı da söyleniyor biliyorsun Bentancur'un yani. Bir şirket gözüküyor çünkü orada Torreira'nın menajerinin. Dolayısıyla ben burada Bentancur'un şu andaki yapmış olduğu açıklama, Arjantin basını üzerinden yapmış olduğu açıklamaları çok doğru ve ciddi bulmuyorum. Ha, transfer teklifi gelebilir ama 4 milyon euro civarında bonservis ayrıldı. Efendim Galatasaray'dan gidecek. Hep ya Galatasaray'dan 7-8 hafta kala tabii ki futbolcuna teklifler gelir. İsteyen olabilir. Ama bu şekilde böyle yok gidecek, yok ayrılmak istiyor. Bırakın şu anda lig devam ediyor. Galatasaray kalacak gidecek futbolcularını zaten yeri geldiği zaman çağırıyor. Daha önce olduğu gibi. Şu anda Yunus'la görüşüyor. Belki Kaan Ayhan'la görüşecek. Daha önce olduğu gibi Kaan'la Abdülkerim'le uzattılar. Kerem zamanında aynı şekilde. Ya bunları Galatasaray içinde halleder. Ama böyle Bentancur menajer ta Arjantin'den açıklama yaparak burada Lucas Torreira gelecek, ayrılmak istiyor, son senesi falan, bunlar çok doğru şeyler değil.
Ben Bentancur'un isminin sonunda olduğu gibi adeta Galatasaray üzerinde kur yaptığını düşünüyorum ben.
Bu arada gerçekten sana katılıyorum çünkü çok fazla haber çıkıyor Güney Amerika kaynaklı ve menajerlere gerçekten bir uyanıklık mı desem bir şeylik var da çözemedim daha ama tabii ki de bizim yani abi
Menajerlerin alayı o yanık. Bizim arkadaşlarımız da o yanıkların oyununa geliyor. Oyununa da gelmiyor. Farklı ilişkileri oluyor ondan dolayı. Uyanık olun kardeşim. Bu Arjantinli adam bu haberi yaptırabiliyor. Tabii ki Arjantin'de çıkmış, biz bunu takip ediyoruz. Buradakilere ne demeli? Daha görüşme olmadan görüşme var diye haber yapıyorlar. Galatasaray'ın teklif yaptığı oyuncuya hemen daha bir saatinde menajer X1'ini uçuruyor. Oradan Galatasaray talip olduğu oyuncuya Eyüp Kaymak Fenerbahçe'de talip oldu diye atıyorum mesela. Burada oyuna gelmeyin. Gazeteci arkadaşlarım, bak gazeteci arkadaşlarım. Gazeteci olmayanlar bir şey mi? Bir de o sosyal medya dijital yayın yapanlar zaten sırf bu iş için dijital yayın yapanlar var yani. Ortalığı kızıştırmak için, transferde pazarlıklar hazırlamak için. Menajerlerin kurduğu dijital yayınlar var. Beni bu konuda konuşturmasınlar. Bu konuda çok doluyum çünkü yani. Menajerlerin önüne gelmeyin kardeşim. Transfer zamanı tabii ki yazalım. Transfer zamanı ama duyduğumuzu, inandığımızı sürekli olarak hele o kızıştırmalarda işte Bentancur Arjantin'den geliyor. Lucas Torreira'nın şu anda 4 milyon fiyat da veriyor. Bunu yarın bir gün gör daha da fazla açacak. Bu bütün takımlar için geçerli. Menajerler evet işini yapıyor ama bizler daha iyi işimizi yaparsak onların yalan yanlış oyunlarına gelmeyiz. Ben burada menajerlerle girilen diyaloglarda, verdikleri haberlerde saati geçmeden başkasına verdikleri 50 tane ansiklopedi yazarım böyle. İsim isim de yazarım. O yüzden ben menajerleri çok fazla haz almıyorum, sevmiyorum diyeyim ama çünkü işini çok iyi yapanlar da var az da olsa. Ama çoğunluğu çok korkunç derecede kızıştırarak bu işi yapıyorlar.
Abi seninle bir menajer özel programı çekelim bence biz.
Oo, neler anlatırım neler. Neler anlatırım neler.
Evet abi. Bak,
Aynı anda arayıp da benden 5 dakika sonra filanca arayanlar da bağlanması lazım. Bu haber sana özel, bak çok güzel bir haber, bunu işte Galatasaray alacak deyip sonra Fenerbahçeli muhabiri arayıp bunu Fenerbahçe alacak diye menajerler de var yani.
Gerçekten ülkemizde bir menajerler konusunda bir gariplik var gerçekten senin de dediğin gibi. Ama biz yine futbolda kalmaya devam edelim. Abi şimdi Galatasaray'ın orta sahasına gelmişken yayınımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz çünkü. Galatasaray orta sahasından devam edeceğim ben yine. İlkay Gündoğan çok fazla ismi geçiyor abi oyuncunun gerçekten. Sezon sonu Galatasaray'ın bir hamle yapacağından ben eminim bu arada. Sence Galatasaray'ın İlkay Gündoğan alternatif olarak da Casemiro ve Xhaka'nın ismi geçiyor. Granit Xhaka'nın ismi geçiyor. Sen ne düşünüyorsun bu üçlü hakkında? İlkay ilk önce, yani ilk plan İlkay çünkü.
Bence ilk plan işler. O yüzden yani Galatasaray bazen hep şunu söylerim. A, B, C planınız olacak diye. Ama İlkay Gündoğan A, B, C planı bir önceki sezonda A'ydı. Sonra B oldu. Devre arasında C oldu. Şimdi tekrar A planının en başında duruyor.
Gitti geldi. Hocası çok seviyordu. Bırakmak istemedi. Sezon sonuna kadar da buradayım dedi. Zaten hocasının isteği üzerine transfer olmuştu orada. Dolayısıyla ben İlkay Gündoğan'ın sezon sonunda Galatasaray formasını giyeceğine çok net bir şekilde inanıyorum. Galatasaray'da forma giymeyi isteyen bir İlkay Gündoğan var. Bu transfer daha önce bir iki kere git geli oldu. Ama bu defa artık neticelenmesi lazım. Bu iş imzaya doğru gider diye düşünüyorum. Oyuncu bazında bakıyorum. Galatasaray bazında bakıyorum. Sezon sonu İlkay Gündoğan Galatasaray formasını giyme ihtimali çok yüksek olacağını düşünüyorum.
Abi ben de şunu eklemek istiyorum hemen yayınımızı bitirmeden önce. Casemiro konusunda gerçekten abi sadece Galatasaray için değil, ben her yayında bunu söylüyorum bu arada. Yani maalesef United tuttuğum için Premier Lig'de Casemiro'yu da izliyorum abi maalesef. Ama oyuncunun herhangi bir takımımıza inşallah gelmeyeceğini umuyorum. Çünkü Casemiro o Casemiro değil abi. Yani çok, yani futbolu Casemiro mu bırakmış, Casemiro mu futbolu bırakmış? Yani oyuncunun futbolda herhangi bir bence Türkiye'de özellikle bir gelişim sağlayacağını veya katkı sağlayacağını düşünmüyorum abi ben. Son olarak eklemek istediğim bir şey varsa lütfen alayım abi.
Çok erken yazılmaya başlandı. Milli araları bu yüzden çok sevmiyorum. Milli aralarda acayip bir transfer uçması ya da transfer haberleri oluyor. Dolayısıyla bu transfer haberleri milli aralarda o çok fazla oluyor. Eylül'e kadar maçımız yok diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Çünkü fikstürü tam olarak bilmiyorum. Yani bir sonraki maç
Evet, abi Eylül'e kadar Dünya Kupası Eylül'de başlıyor.
Eylül'e kadar bu maç yoksa Elemesi, yani şunu söyleyeyim.
Dünya Kupası elemesi.
Lig sonuna kadar şu anda bir süre en azından transferde bir yarışa bakacağız. Yarışa odaklanacağız. Ya bakıyorsun şimdi Casemiro geçen dönemde de devre arasında yine akla gelmişti. Konuşulmuştu. Neymar konuşuluyor şu anda. Galatasaray Neymar'ı aldı haberleri var mesela. Nasıl? Ya Galatasaray Osimhen'e kilitlenmişken, Osimhen'in bonservisini almaya çalışırken. Ha Osimhen giderse, Osimhen herhangi bir takıma giderse Avrupa'da Galatasaray'da teşekkür edip çok da güzel bir ayrılık yapmak lazım. Fazlasıyla bu anı hak etti. Galatasaray gönderdiği futbolculardan, ayrılan futbolculardan bir türlü o geldiği yakaladığı, gelirken yakaladığı enerjiyle gönderemiyor. Ama Osimhen bunu fazlasıyla hak etti. Osimhen ayrılacaksa, ayrılırsa müthiş bir ayrılık olması lazım. Şampiyonluk içinde, şampiyonluk sonrasında özel bir kutlamayı, özel bir vedayı hak eden bir futbolcudan bahsediyoruz. Evet, Galatasaray'da herkes değerlidir ama Osimhen ekstra bir değerlidir. Nasıl ki iki şampiyonlukta Icardi çok büyük bir sevgi yakaladıysa şu anda da Osimhen bu sevgiyi fazlasıyla yakaladı. O yüzden transferde sormuşken son olarak Neymar haberlerinin de çok doğru olduğunu inanmıyorum ben yani. Bilmiyorum sen inanır mısın ama şu anda Neymar bana çok uçuk geliyor yani.
Abi Neymar'ın gerçekten ben Türkiye'ye geleceğini düşünmüyorum ve mümkünse de bence gelmez abi. Çünkü oyuncunun bildiği gibi çok ciddi bir diz sakatlığı var yani.
Bunu çok defalarca söyledik. İşte Casemiro'nun performansını söyledim. Diz sakatlığını söyledik. Neymar bir gün bana oğlum Aras bir mesaj attı. Baba dedi şunu bir izlesene. Bu Neymar'a Galatasaray yazıyorlardı. Telefonu düşürüyor. Telefonu alırken de böyle eğilemiyordu yani. Onu bana dikkat ettin mi dedi. Yok dedim. Bir daha izle dedi. Bir daha izledim. Gerçekten de eğilirken zorluk çekiyordu yani.
Yani bu oyuncuyu Galatasaray'dan bahsediyoruz. İsim olmak için Galatasaray artık karavana transferlerden sıkıldı. Yıldız oyuncu da, genç oyuncu da, hadi genç oyuncuya çok küçük paralarda yatırım yaparsınız. Ama Galatasaray'ın bundan sonraki transfer döneminde gerçekten de artık karavan atmaması lazım. Osimhen'i alacaksa nokta olarak o bütçeyi ayıracak. Onun dışındaki paralar da böyle Cuesta'lar gibi, Jakobs'lar gibi, Jelert'ler gibi oyunculara Galatasaray'ın böyle artık 9-10 milyon dolar bağlamaya saydığım 3 tane oyuncudan Osimhen'in yarısı geliyor neredeyse ödenekleriyle beraber. O yüzden Galatasaray bundan sonra 5 kere değil, 10 kere değil, gerekirse 100 kere düşünecek, ona göre transfer yapacak. Oyuncunun gelmişini, geçmişini, sürecini, her şeyle. Yani gelecek vadeden oyuncu bu parayı verelim. Gabriel Sara. Tebrik ediyoruz bulanları. Şampiyonluktan geldi. Galatasaray'a çok çabuk uyum sağladı. Katkısı da çok fazla. Ama diğer oyunculara baktığımız zaman bir tane arada kötü oyuncu olabilir. 10 transfer yapıyorsunuz. 3-4 tanesi kötü çıkıyorsa bunun ciddi bir maddi ve manevi Galatasaray'a karşılığı olur. Ben önümüzdeki dönemde şampiyonluk sonrası transferlerde Galatasaray'ın daha çok dikkat edeceğini düşünüyorum.
Abi çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirmeye çalıştık. Derbiyi konuşmaya çalıştık. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.